İki kırmızı nakışlıyı Hatay'dan bir arkadaştan yeni aldım. Alıştırıyorum. Boyları, postları güzel. Bana geleli 3 gün oldu. Bir takım siyah musevet, bir takım kırmızı nakışlı. İki erkek fazla sırtı kızılım vardı. İki tane dişi aldım. Bu yeni gelen dişi sırtı kızıl. Bir diğeri de bu. Yol yorgunu bir 2-3 gün daha dinlensinler. Sonra bunları şu erkek yanındaki onları eşe atacağım. Önceden yavru biraz gelişmişlerdi. Kırmızı nakışlı aldım. Fakat onları maalesef büyütemedim. Öldüler. Bir hastalığa geldi hemen. Yavrular en ufak bir şeyle aşılı olmamışlardı. Kaybettim. Bunlar Hatay'da yola çıkmadan önce yumurtlamışlardı. Arkadaş yumurtaları bakacak altına sürdüm dedi. Bakalım çıkacaklar mı? Dilerim bizde de kısa sürede alışırlar. Havalar da ısınınca yumurtlarlar. Sırtı kızıl, sarı nakışlı, kırmızı nakışlı, kara müsevet. Kuşları seviyorum. Bulabilirsem temiz bir takım sarı müsevet, bir takım da kırmızı müsevet almak isterim. Fakat bunlar biraz iyi olanları çok para istiyorlar. 3 bin, 4 bin, 5 bin lira para istiyorlar. Bakalım böyle bulabilirsem.
Alacağım işte bunlar. İkinci gün dışarı çıkıyorlar. Kanatlarına geçmeli iğne taktım. İlk defa böyle bir yöntemi bir arkadaş öğretti. Taktım. Bunları ben uçuracağım. Açacağım. Alıştırdıktan sonra giderim. Kaçırmam ama yavru almadan, bir iki takım yavru almadan açmam herhalde. Evet. Bu pazar soğuğunda bunlar için geldim. Yemlerini, sularını kontrol ettim. Biraz açayım. Dolaşsınlar dedim.